saçların çok güzel. Seninkiler de çile. Hiç de değil. Keşke benimkiler de seninkiler gibi olsaydı. O kadar istiyorsan büyüyünce boyatırsın. Boyatmak mı? Evet. Büyükler istediği zaman saçlarını boyuyorlar. Mesela Betüş. Onun saçları da boya? Boya tabii. Her anne gibi. Peki sırf büyüklerin saçları mı boyanır? Yo. Ama hiç saçını başka renge boyayan çocuk görmedim. Çilek şunu tutar mısın? Ceren şu kırmızı takıları taksana. Çok güzel. Ama onları takamam ki. Niye? Senin saçların çok yakışır. Onlar bana Deniz'in hediyesi. Hani en iyi arkadaşım var ya onun. Onlar düşer ve kaybolur diye takmıyorum. Hatıra. Ceren bir gün saçlarım sarı olursa takmam için ödünç verir misin? Olmaz. Sen annesinden alırım ama bunları veremem. Hem sen niye saçını sarıya boyatmak istiyorsun? Senin kimse kimsede yok. Ya ben size kaç kere dedim şu yatağın üzerine oturmayın diye ya yani yine karış karış olmuş. Evet, tamam abi ya tamam toplarız. Bırakın ben toplarım birazdan Tuğçe gelecek hâlâ eşofmanda oturuyorum. Hadi çabuk. Tamam. Hadi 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 çilek hadi çilek. Hadi. Senden sonra görüşürüz abi. <laughs> niye Tuğçe bize ne zaman gelirse bizi odadan kovuyorsun? Büyüyünce seni de görürüz. Aa giymem lazım. İşin çok mu Firuze abla? Çilek de çizgi film seyredeceğiz. Şuraya alayım salonla işim bitiyor. Amcam nerede? Çıktı mı? Banyoda saatlerdir süsleniyor. Çıksa da oralara olsam diye bekliyorum. Ne bu? Edası gelecekmiş. Çıktım, çıktım. Ay. Amcanız nasıl olmuş? Hı? Çok yakışıklı. <laughs> gel canım gel. Çok güzel kokuyorsun. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Siz burada televizyon seyretmeyeceksiniz, değil mi? Seyredeceğiz. Ne diyecek? Ben biliyorum. Ne? Ya çocuklar, bugün televizyon seyretmeseniz diyorum. Eda teyzeniz gelecek. Biliyorsunuz fazla görüşemiyoruz. Hani yalnız kalsak, ha? Tamam, Çilek'le bahçeye çıkacağız. Gel çilek. <laughs> Amma da önemliymiş şu sevgili dedikleri şey. Herkes onlar ben büyüdüğüm zaman hiç böyle yapmayacağım, tamam Çilek. Ha. Ee, Firuze. Ee, diyorum ki banyoyu, salını sildiğin hızla ovar mısın? Yani hiç acele etmeden yavaş yavaş, saatlerce. O niyeymiş o? E, Eda buradayken ayak altında olma diye tabii ki. <laughs>